Mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün menümüzde İzmir köfte var. Ben size malzemeleri sayıyorum. Kıymamız var, soğan, sarımsak, maydanoz, yumurtamız var. Burada da baharatlarımız var. Kimyon, karabiber, pul biber, kekik. Ekmek içimiz var burada. Ben galeta unu kullanmıyorum. Kendim bayat ekmeğimi kendim yapıyorum rendeleyip ekmek içi. Burada da köfte baharatımız var, karbonatımız var. Evet arkadaşlar, şimdi yapmaya başlayalım köfte. Kıymamızı koyuyoruz. Soğan, sarımsak, maydanozumuz. Burada baharatlarımız çeşit çeşit. Köfte harcımız, tuzumuz, ekmek içimiz biraz koyduk. Bir tane yumurtamız var arkadaşlar. Bir çay kaşığı da kabartma tozu kullanacağım. Yeterli. Şimdi harcımızı yoğurmaya başlıyoruz. Yoğuruyorum hanımlar. Köftemizi yoğurmaya başladım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köftem yoğruldu, hazır. Şimdi şekli vermeye başlayacağız. Yapışmaması için biraz elinizi zeytinyağına bandırabilirsiniz. Evet. Evet hanımlar, köftemi hazırlamıştım. İzmir köftemin diğer malzemeleri de iki kırmızı biber, iki sivri biber yeşil, üç domates, bir buçuk kaşık salça, patates. Elma dilimi yaptım patateslerimi. Ben tavada yapacağım. Fırınla da yapabilirsin, tavada da yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi salçamı katıyorum. Bir buçuk kaşık salçam var. Evet arkadaşlar, şimdi köftelerimizi diziyoruz.
Gerçekten çok harika bir yemek oluyor. Ramazan menümüz akşama. Yanına da pilav yapacağım. Saray sarması tatlımız da var. Evet hanımlar, şimdi köftelerimi dizdim, suyunu veriyorum. Suyu kaynar su olacak. Soğuk su koymayın kesinlikle. Tamam hanımlar. Şimdi pişmeye bırakıyorum hanımlar. Evet hanımlar, yemeğimiz pişti, hazır. Afiyet olsun.